Abi nomofobi nedir?
Normal?
Nomofobi.
Normofobi. İlk defa duyuyorum abi.
Nomofobi.
Nomofobi. Vallahi ilk defa duyuyorum abi.
Normal fobi mi? Hobisi nomofobi.
Hobim yok abi benim.
Hobi değil. Nomofobi.
O ne abi, ilk defa duyuyorum vallahi.
Nomofobi nedir?
Nomofobi mi? Şu eşcinseller olan şey değil miydi?
Nomofobi.
Nomofobi.
Bir şey korkusu ama.
Nomofobi. Biraz tüyo verirsen.
Nasıl yani abi?
Ne haber?
İyi. <laughs> Abi bir daha alalım, bir daha alalım, bir daha alalım abi.
Nomofobi nedir?
Örümcek korkusu olabilir mi?
Evet. Hadi gel biz gidelim ya.
Beyin error verdi şu an.
Genel baktığımda araba kullanmak.
Bilemedin ama bir hak daha vereyim.
Nomofobi nedir?
Abi ben ilk defa diyorum şu anda. Ben şu an vallahi ilk defa diyorum abi.
Harf alma şansımız yok mu? <laughs> Nomofobi.
Nomofobi nedir?
Ben bilmiyorum.
Bir de şöyle düşüneyim.
Hiç nomo diye bir şey.
Abi canlı yayın mı oluyor? Ne oluyor ki?
Nomofobi bilsem söyleyeceğim. Bilmiyorum.
Nomofobiyi biliyorum. Telefonsuz kalma korkusu.
Telefonsuz kalma korkusu.
He.
Telefonsuz kalma korkusu. Telefonsuz kalma korkusu.
Oo.
Evet.
Peki telefonsuz kalmaktan korkuyor musun?
Korkuyorum tabii. Manita nasıl arayacak telefon olmazsa?
Sizin böyle bir korkunuz var mı?
Evet.
Biraz açalım konuyu.
Ya açayım ya. Ya işte artık günümüz şartlarında lazım oluyor. Eş arıyor, o arıyor, bu arıyor, iş arıyor.
Var çünkü ben yani bir YouTube kanalım var. Orada tabii oldukça binlerce takipçim var ve onların yorumlarını her gün düzenli olarak okuduğum için telefon benim için olmazsa olmaz.
Azıcık bize paslasana.
Hatta şu an üstümde telefon bile yok.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum
Sen bu gecenin numunesisin kanka.
Hadi ya.
Telefon olmazsa manita nasıl arayacak?
Nasıl arayacak?
Nasıl konuşacağız? Manita ta Adana'da.
Tuşlu telefonla konuşursun.
Tuşlu telefon işe yaramıyor. Görüntülü konuşmazsak olmaz.
Vay, illa göreceğim diyorsun.
Evet.
Var mı senin böyle bir korkun?
Var var tabii, çok var.
Ne kadar?
Çok.
Telefonsuz ne kadar yaşayabilirsin?
Bir iki saat en fazla.
Yaşayamam.
Emin misin?
Lazım.
Tuşlu telefonla ne kadar yaşarsın? Hani böyle babaannelerin kullandığı var ya.
Uzun yaşarım tuşlu telefonla.
Yok, bende yok abi. Ben istediğim kadar telefonsuz kalabilirim.
Korkuyor musun telefonsuz kalmaktan?
Canım sıkılır yani, korkmam da.
Ne yaparsın? Telefona sarılıyorsun herhalde.
Aynen.
Telefon olmazsa ne yaparsın?
Ne yaparım? Çıkarım dışarıda dolaşırım.
Telefonsuz ne kadar yaşayabilirsin?
Abi hiç abi benim gibi bir insan hiç.
Yaşarım ben abi.
Ben yaşayamam abi. Açık söyleyeyim, ben yaşayamam.
Bu röportajın sonunda hep beraber denize atlayacağız galiba.
Tamam abi.
Bir gün bile yaşayamam.
Ben denedim ya, olmuyor abi. Tuşluya döndüm.
Oğlum alkolü bırakmış gibi söylüyorsun.
<laughs> Yok. Ya telefonu sevmiyorum abi. Şeye döndüm, tuşlu telefona döndüm. Olmuyor abi ya. Instagram falan alışmışız, bağımlılık yapıyor.
Dokunmatikten önce tuşlu kullanıyorduk yani.
Şu anda kullanabilir misin?
Şu anda kullanabilirim tabii canım.
Ne kadar yaşarsın onunla?
Vallahi bozulana kadar yaşarım.
Ben yaşayamam. <laughs> Ben yapamam. Ben sabah gözümü açar açmaz telefonu alırım yani.
Tuşlu telefonla sonsuza kadar yaşayabilirim.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet ya, o kadar içli dışı değilim ben. Sosyal medya olsun, başka farklı mecralar olsun.
Sen bu gecenin altın çocuğusun.
<laughs> Gerçekten mi?
Bizi bitirdin mi abi?
Cebindeki telefon senin için prestij mi yoksa bir zenginlik göstergesi mi, ihtiyaç mı?
İhtiyaç.
Abi, tabii ki ihtiyaç.
Üçü de var.
Çıkarsana.
Çıkardım.
Koy koy yerine, tamam, pahalıymış.
Yani bir telefon ihtiyacı duymuyorum gerekirse.
Sivas'tan Kastamonu'ya geldim. Ben sana ne sordum, sen bana ne söylüyorsun?
Şimdi tabii ki yaşa göre değişiyor. Benim için mesela işimi kolaylaştırıyor.
Oğlum ölmüş lan.
Vallahi bu biraz şeydir abi. Onda var abi biraz ondan dediğinden ben söyleyemiyorum işte. Abi Redmi Note 9. Abi arkadaşlar Özbek de.
Anlamı ne abi prestijin?
Kullanabildiğin şey mi yoksa zenginlik göstergesi mi? Kullandığın
Alakası yok abi.
Çıkarın lan telefonu.
Zorunlu bir şey.
Çıkartalım abi.
Çıkarın lan telefonu.
Çıkartalım abi.
Gel fakir gel. Gel fakir, fakir ortaya alalım.
İhtiyaç. İhtiyaç göstergesi.
İhtiyaç.
Çıkarın abi telefonları görelim.
Tabii.
Ne kadar abi telefonu?
Bunun şu anki fiyatı 1500 lira.
Ya ben gösterişe gerek yok. Bu da 4000.
Vallahi ihtiyaç malzemesi değil aslında. Telefon ihtiyaç ama dokunmatik olarak değil.
Benim ihtiyaç. Evet.
Kullanıyorsun.
iPhone 8.
Nerede telefon?
Nerede telefonum?
Telefon gitti.
Yaşayamam. Onlarda herhalde.
Cebindeki telefon senin için bir ihtiyaç malzemesi mi yoksa bir prestij göstergesi mi?
Bir ihtiyaç malzemesi. Buyur abi. Kırık Xiaomi abi.
Ne kadar abi?
Abi 2018'de 2500 liraya almıştım.
Aşkım benim, seni çok seviyorum. Seni sevdiğim için yaptım bu röportajı. Ablan star bebeğim.